Olumlamalarda tekrar eden telkinlerin bir süre sonra düşünceleri değiştirmesi, düşüncelerin de hareketleri olumlu yönde değiştirmesi beklenir. Konuşma yetisi kazandığımızdan beri sarf ettiğimiz her sözcük aslında evrene bırakılmış güçlü bir mesajdır. Ben Lily Utopic. Birazdan yapacağımız meditasyon ile hayatına bolluk, bereket ve zenginlik çekebilirsin. Önce gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Oturduğun yere rahatça uzan. Zihnini ve bedenini rahatlat. Böylece olumlamaların derine işlemesine izin verebilirsin. Kendi ritminde nefesler alıp ver ve rahatladığını hisset. Uçsuz bucaksız, masmavi bir denize doğru oturmuşsun. Deniz kokusunu içine çek ve rüzgarın vurduğu dalga seslerini hisset. Karşında beliren devasa gemiyi izle. Bu geminin ardında seni dönüştürecek olumlamalar var. Şimdi denize doğru birlikte yelken açmaya başlayalım. Bu olumlamaları benimle birlikte tekrar et. Evrenin sonsuz bolluk ve bereketi üzerime akıyor. Ben kendimi tam da olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Paranın bana her yerden bolca akmasına izin veriyorum. Para bana serbestçe akar ve ben parayı mutlulukla harcarım. Para bana her zaman katlana katlana ve bolca gelir. Ben parayı sevgiyle paylaşırım. Ben parayı harcadıkça bana akan para çoğalır. Ben her şeyin en iyisine layığım. İhtiyacım olan para bana ihtiyacım olan her anda kolayca gelir. Para bana sevgiyle geliyor ve ben parayı sevgiyle kabul ediyorum. Çok zengin ve bolluk içinde yaşamak benim en doğal hakkım. Para çekmek için tüm enerjiyi açığa çıkarıyorum. Tüm enerjiyi ve parayı kabul ediyorum ve alıyorum.
Ben para için mıknatısım. Refah içinde yaşıyorum. Para bana kolay ve zahmetsizce geliyor. Zenginlik sürekli hayatıma akıyor. Mali durumum hayallerimin ötesinde gelişiyor. Hayatın bana getirdiği tüm zenginliklere açığım ve alıcıyım. Neşeye ne kadar odaklanırsam o kadar çok para kazanıyorum. Para enerjidir ve sürekli hayatıma giriyor. Para bana beklenen ve beklenmedik şekillerde akıyor. Hayatıma zenginlik ve para çekme gücüne sahibim. Para sınırsızdır ve refahım sınırsızdır. Zihnim, zenginlik ve bolluk için güçlü bir mıknatıs. Bu dünyada dolaşırken para bana özgürce akıyor. Arzuladığım tüm zenginliklere zamanla kavuşuyorum. Zenginlik inşa etmek için ihtiyacım olan her şey şu anda benim için mevcut. Ben üstlendiğim herhangi bir işte para çekebilecek bir mıknatısım. Bana daha çok para geleceğine inanıyorum. Zenginlik ve bolluğun enerjisiyle aynı titreşimdeyim. İstediğim zaman parayı oluşturabileceğim için çok minnettarım. Bugün düşüncelerimle bereketli bir gelecek yaratıyorum. Bana akan paraya kolaylıkla odaklanmayı seçiyorum. Her yönden bana zenginlik geliyor. Yoluma çıkan her türlü para engelinin üstesinden gelebiliyorum. Ben servetimin efendisiyim. Ben mükemmel bir para yöneticisiyim. Para tutma ve büyütme kapasitem her geçen gün artıyor. Gelirim her zaman giderlerimden yüksek. Paramı yönetmekten ve yatırım yapmaktan zevk alıyorum. Mali durumum hayal edebileceğim her şeyin ötesinde güçleniyor. Zenginim ve kendi şartlarımda yaşıyorum. Mali açıdan başarılı bir insan olma gücüne sahibim. Tüm harcamalarımın kontrolü bende. Bugün servet inşa etmek için seçimler yapmak, arzuladığım hayatı yaratmama izin veriyorum.
Zengin olma konusunda tutkuluyum ve hayatıma kattığım tüm değerleri kabul ediyorum. Yaptığım her hareket zenginliğin tohumlarını ekiyor. Finansal hedeflerimi ve hayallerimi gerçeğe dönüştürmeye razıyım. Ne hissedersem hissedeyim ya da ne yaparsam yapayım, para kolayca geliyor. Finansal başarı yolumdaki tüm engellerin üstesinden geliyorum. Borçsuz ve başarılı bir finansal hayata sahibim. Gelecekteki halim bugün para biriktirdiğim için bana teşekkür ediyor. Birikimlerim artmaya devam ediyor ve mali açıdan güvende hissediyorum. Bankadaki birikimim her gün büyüyor. Evren bana parayı çoğaltarak veriyor. Ben çok para kazanmaya layık biriyim. Evrenin bana vermek istediği tüm bolluk ve bereketi ayrım yapmaksızın olduğu gibi kabul ediyorum. Sonsuz bolluk ve bereketi tüm çevreme ve ihtiyacı olanlara cömertçe veriyorum. Ben bugün sevgiyle doluyum. Sevgiyi tüm çevreme ve ihtiyacı olanlara cömertçe veriyorum. Kendimi her zaman ve her yerde özgürce ve özgüvenli bir şekilde ifade edebiliyorum. Ben daima kendimi en doğru sözcüklerle, en güzel davranışlarla ve sevgiyle ifade edebiliyorum. Para, hayatımı daha iyi hale getirebilecek bir araç. Parayı kontrol ederim, para beni kontrol edemez. Para bana serbestçe akar ve ben parayı mutlulukla harcarım. Farkında olarak ya da olmayarak yarattığım tüm engellemeleri iptal ediyorum. Tüm olumlamaların hayatına dokunması dileğiyle. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Sevgi ve gün ışığıyla kal.